Hocam hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Fenerbahçe, Konya dolu dizgin bir ikincilik yarışında devam ediyorlar. Gerçekten Konya da bırakmayan bir performansla bırakmıyor. Fenerbahçe'nin o rüzgar, arkasına rüzgar alan Fenerbahçe ile İsmail Kartal'la büyük bir çıkışta olan Fenerbahçe ile derken hakikaten yarış devam ediyor. Fakat güncelde dün kamuoyuna düşen bir haber vardı. Jesus ve Fenerbahçe.
Evet.
Hakikaten ciddiye bindiğini görüyoruz artık kamuoyuna yansıyan haberlerle. Evet, İsmail Kartal'ın çok başarılı olduğunu biz de defaatle söyledik. Bu yarışta hakikaten kendini ön plana çıkaran bir İsmail Kartal vardı teknik direktörlüğü ama yönetim ve başkanın hedefi herhalde Jesus gibi gözüküyor şu anda yansıyan o. Nasıl bakarsınız? İsmail Kartal'ın yükselişi, marka bir Jesus ve Fenerbahçe ile onların bir ortaklığı, birleşimi, yola çıkışı nasıl değerlendirirsin?
Yani ilginç bir durum bir tarafıyla, çünkü uzun yıllardır Fenerbahçe'de böyle bir puan istatistiği yakalamış bir ekip ve ekibin teknik anlamdaki patronu olmamıştı. Özellikle de Sayın Ali Koç başkanlığa başladıktan sonraki dönemi, beraber çalıştıkları teknik adamları ve alınan sonuçları birlikte düşünecek olursak, Sayın Başkan'ın beraber çalıştığı en yüksek profilli puan ortalaması toparlamış teknik adam İsmail Hoca.
Doğru.
Bu anlamda bir başka teknik adamla bir poz vermek, bir başka teknik adama gitmek tabii ki kolay karar değil. Yani ortada bir gerçek var. Tribünlerin bir teveccühü var hocaya. İşte takımda ipleri eline geçirmiş, takıma hakim bir görüntüsü var. Onun sahaya yansımaları var. Gerçekten oyunda da, skorlarda da yükseliş vardı. Ama kulüplerin bazen böyle seçimleri de olmak zorunda oluyor bazen.
Tabii. Ama şimdi şu ne olabilir? Jesus'u getirir Fenerbahçe.
Hı hı.
Biraz sesli düşünelim. Jesus'u getirir Fenerbahçe. Sayın Ali Koç getirir Jesus'u ve lig başlar.
Evet.
Gelecek sezon başlar. Sonuçlar kötü gitmeye başlar diyelim.
Hı hı.
Olası bir şeyden bahsediyorum. Vay, niye İsmail Kartal'dan vazgeçip Jesus'la gittiniz? Veya tam tersini düşünelim hocam. Sezon başlar. Oyunuyla, aldığı sonuçlarla başarılı Fenerbahçe çıkar.
Evet.
O zaman tamamen bu işler rafa kalkar.
Tabii.
Doğru mudur hocam?
Tabii. Doğru.
Doğrudur.
Doğru.
Ama İkincilikle birincilik arasında, Sayın Mustafa Denizli söylemişti. Oradan Mustafa Hoca'nın bir lafıdır bu. İkincilikle birincilik arasında sanki bir basamak gözükür ama binlerce basamak vardır der.
Doğru.
Fenerbahçe'nin ikincilik yarışından bahsediyorum burada hocam. Birinci olmakla ikinci olmak arasındaki farkı nasıl anlatırsınız?
Yani onu benden çok daha iyi siz anlatırsınız. Çünkü hem birinci oldunuz hem ikinci oldunuz ve kıl payı ikinciliğiniz de oldu.
<laughs> İkinci de olduk diyorsunuz, birinci de.
Avarajla da galiba yanlış hatırlamıyorsam ikincilik
Tabii avarajla kazandığımız da oldu.
Ortaya çıktı. Onu siz daha iyi bilirsiniz ama Mustafa Hoca'nın
Ya teknik adam penceresinden diyorum yani bir takımı şampiyonluğa taşımakla ikinci yapmak aynı şey midir?
aynı şey değil, çok farklı. Yani biri kaybedeni o yarışın, diğeri kazananı. Ve ikisinin arasında Mustafa Hoca'nın söylediği gibi gerçekten çok güzel söylemiş.
Evet.
Ancak böyle tarif edilebilirdi.
Ben de çok ifade ediyorum.
İkisi arasındaki fark müthiş bir tarif bu. O da bir şampiyon sporcudur, şampiyon antrenördür.
Tabii. Birçok kulvarda.
Kazanmıştır, kaybetmiştir, öğrenmiştir. En iyi bilenlerden biridir. İkisinin arasında çok bir sıralama değil, binlerce sıralama var. Çok değişken, çok faktör var. Etki eden birinciliğe ve ikinciliğe. O bakımdan doğru, katılıyorum. Yalnız şu da var. Her koşulda, şimdi İsmail Hoca ile devam edildiğini düşünelim.
Evet.
İşlerin çok iyi gitmesi durumunda zaten bir sorun olmayacaktır. Ama gitmemesi durumunda da ya işte Sayın Başkan Jesus vardı, Löw vardı, niye böyle yaptınız denir. Yani neticede ne karar verirseniz verin hep tartışmaya açık olacaktır.
Hı hı.
Çünkü futbol üzerinde en fazla konuşulan, en fazla tahmin yapılan, bakın bir tahmin işidir aynı zamanda futbol. Tahmin piyasası olmasa futbol endüstriyel boyutuna bu kadar erken gelemezdi. Tahmin müessesesi, yani iddialar, bahisler vesaireler
Mali büyüklüğü de getirdi aynı zamanda.
mali büyüklüğü getiren biraz da bu oldu. O sebeple yani herkesin mevcut durumdan çıkarımları, mevcut durumundan tahminleri, olumlu veya olumsuz görüşleri olacaktır. Kulüpler de bununla başa çıkmanın yollarını bilirler.
Tamam. Ben çok basit mantık düşünüyorum hocam. Şimdi ben Fenerbahçe başkanıyım, yönetimiyim veya karar vericisiyim. Teknik adam konusunda karar vericisiyim. İsmail Kartal'ın bu çıkışı var.
Hı hı.
Bir tarafta da marka Jesus var.
Evet.
Hangi kararı verirsem daha az zarar görürüm? Şöyle diyorum. Jesus'u getirdim.
Hı hı.
Jesus başarısız oldu. Kamuoyuna cevap açısından soruyorum. Ya İsmail Kartal başarılı oldu ama ondan çok daha yukarıda bir isimle ben geldim, bu işe başladım. Öyle yalandan isim de değil. Şampiyonlukları olan, değil mi, bu işleri kazanmış bir teknik adamla geldim. Bunun cevabı mı kolaydır? Yoksa İsmail Kartal'a başlayıp işler kötü giderse ya İsmail Hoca yaptı ikinci ama Jesus gibi bir isim varken nasıl bundan vazgeçtiniz? Hangisinin cevabı, olumsuzluk halinde hangi cevap daha geçerli olur sizce?
Ya bu biraz şeye benziyor.
İfade edebildim bilmiyorum ama.
Tabii ettiniz. Bu biraz şuna benziyor. Şimdi Fenerbahçe'nin basketbol takımının da daha önce iyi yarıştığı sezonları olmuştu, şampiyonlukları olmuştu. En iyisini düşünelim Obradoviç dışında. Ama Obradoviç geldiğinde hemen Final Four oynamadı Fenerbahçe. Hemen Euro Ligi almadı. Bir süre sonra aldı. Ama Obradovic'in varlığında alınan mağlubiyetler de Bazı başarısız sonuçlar da açıklanabilir hale geldi.
Ve sorgulanmaktan bile uzaktı değil mi?
Ve tabii sorgulanmaktan uzaktı. Çünkü Obradoviç, Obradovic'tir. Böyledir. Ha, bu arada Jorge Jesus Obradoviç değildir. Yani basketboldaki karşılığı Jorge Jesus'un kesinlikle Obradoviç değil, onu söyleyeyim.
Hı, onu soracaktım.
Ama söylediğinizi anlamaya çalıştım. Anladığım bu.
Evet.
Siz de bunu anlatmaya çalıştınız galiba.
Tabii. Aynen bunu.
Yani eğer Avrupa'da veya kıtalar arası yarışmış, başka bir kıtada Libertadores kazandı. Yarışmış ve başarmış, uluslararası nitelik elde etmiş bir teknik adamla her şeyin açıklaması daha kolay olur dediniz. Evet, doğru. Katılıyorum size.
Ben de öyle diyorum. Şimdi ben ya bilmiyorum, kendi penceremden bakışım. İsmail Hoca'yı çok başarılı buluyorum. Bakın onu söylüyorum.
Evet, çok başarılı.
Fakat İsmail Hoca'nın Türkiye'de bir background var. Yeni bir hoca değil İsmail Hoca. 60 yaşında bir geçmiş olan hoca İsmail Kartal.
Evet.
Çok başarılı. Deneyimi vardır bunda. Yaşanmışlıkları vardır. Onları ortaya koymuştur. Hepsini kabul ediyorum. Ama Jesus ismi ki bir 67 yaşında bir hocadan bahsediyor. Deneyim olarak o da daha önde de sayılabilir ki daha uluslararası seviyede deneyimleri vardır. Bir model olarak getirildiğinde Jesus'u getirebilirler. Bunun cevabı daha kolay olabilir gibi geliyor bana hocam.
Doğru.
Ortak mıyız burada?
Tabii ki. Doğru.
Yani değil mi? Bu o açıdan çok kolay değil.
Doğru.
Hatta Rıdvan Hoca'nın söylediğiyse söyleyelim. Sevgili Rıdvan Dilmen'in söylediğiyle söyleyeyim. Öyle demiş yani. Allah zihin açıklığı versin başkana. Çok zor, kolay, çok zor iş demiş.
<laughs> Doğru.
Çok zor iş demiş. Bakalım nasıl bir karar çıkacak Fenerbahçe yönetiminde.
Gerçekten öyle.
Gerçekten çok zor bir karar.
Tabii incitici de olmadan, incitici olmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten İsmail Hoca maksimum efor, maksimum fayda bir tarafıyla gerçekten her şeyini verdi.
Fayda
Veriyor yani. Evet. Mesai anlamında bilgisi, deneyimi, işte takımı birlikte tutabilmek için gösterdiği çaba. Arda'yı sorduklarında 7-8 oyuncunun ismini birden söylüyor. Yani herkesi kucaklamaya çalışan, takımı bir arada bir bütün halinde tutmaya çalışan bir teknik adam profili var. Neticede o da yani böyle bir karar verilecekse eğer kendini iyi hissetmesinin bir yolu bulunmalı.
bulunmalı.
İyi hissettirmenin bir yolu bulunmalı. Kolay olmadığını biliyorum ama bulunmalı, aranmalı.
Evet. Karar ne olursa olsun İsmail Kartal bu sezon gerçekten Fenerbahçe'nin başında çok başarılı olmuştur.
Evet. Sadece Fenerbahçe için söylemiyorum. Bu sezonun en başarılı teknik adamlarını konuşacağız belki birkaç hafta sonra.
Tabii.
Onlardan biri kesinlikle yaptığı çıkış, oynattığı oyun, aldığı sonuçlarla kesinlikle İsmail Kartal olacak her koşulda.
Konumuz olacak onlar. Beşiktaş iç sahada bir 3-0'lık mağlubiyet yaşadı.
Hı hı.
Geldi, çıktığı dördüncü maç sanırım Valerien Ismael'in takım başına çıktığı.
Hı hı.
İlk iki maçta övgüler vardı Valerien Ismael'e gayet doğal olarak. O zaman ben çok iyi hatırlıyorum, siz de bunun üzerinden konuşurken, bu konudan bahsederken Takımlara karşı aldığı başarıdan daha çok oyunlara karşı aldığı başarıdan bahsetmiştik.
Hı hı.
Farklı oyunlara nasıl bir çözüm bulacağını, nasıl bir başarı çözümü bulacağını konuşmuştuk. Çok iyi hatırlıyorum sizle. Çünkü bu Alanya Trabzon maçlarıydı. Benzer takımların, benzer oyun yapılarına karşı aldığı sonuçlardı.
Hı hı.
Fakat daha sonrası Giresun deplasmanı ve şeyden sonra, Kasımpaşa maçından sonra ki 3-0'lık ağır bir yenilgidir Beşiktaş'ta. Çünkü sadece skor olarak yenilmedi, futbol olarak da yenildi Beşiktaş, kabul edelim ki.
Hı hı.
Yani Kasımpaşa Beşiktaş'ı yendi. Gerçekten yendi. Bunu söylemek lazım. Valerien Ismael bu mağlubiyetin neresinde? Çünkü benim başlığım şöyle, arkadaşlarımız yazmış. Valerien İsmail'e destek vardı tribünlerden, yönetime tepki vardı.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirirsin? Yönetim, Valerien Ismael, tribünler, kamuoyu, yeni sezona gidiş.
Bu mağlubiyetin neresinde dediniz? Her yerinde, birçok yerinde daha doğrusu saha içinde.
Teknik adam olarak.
Çünkü öyle veya böyle hani <coughs> yönetimle ilgili tarafını söylüyorum. Yani mutlaka yönetimle ilgili iyi takım kurmadınız veya çok değişiklik yaptınız. Bu sebeple eleştiri yapılıyor olabilir veya istifaya davet ediliyor olabilir. O yüzden de Valerien Ismael muaf tutuluyor olabilir ama onun dahil olduğu kısım şu kısım.
Ha, yönetim dahili nedir bu esas?
Her koşulda Beşiktaş Profesyonel Futbol Takımı bu sezon sahasında veya deplasmanda kendisinden daha iyi bazı rakipleri yenmiştir. Sıralamada üstündeki bazı rakiplerini yenmiştir. Sıralamadaki daha alttaki ekiplere de kaybettiği olmuştur.
Bu seneki konjonktür öyle Beşiktaş'ın.
Bu sezon çok dalgalı bir performansı olmuştur. Bu Kasımpaşa maçı o dalgalardan bir tanesi midir? Aşağı doğru giden dalgalardan biri midir? Dün birlikte, önceki günlerde birlikte bakmaya çalıştık. Ne gördük? Orta sahada 3'e 2 oynandığını gördük. Yani 3 Kasımpaşalı oyuncunun karşısında 2 tane, merkez için söylüyorum, 2 tane Beşiktaşlı oyuncu gördük.
Oyun çözüm noktası bence de burası.
O 45 dakikanın değerlendirilemediğini, daha sonra da müdahale edilmediğini gördük.
Evet.
Yani orta sahaya ki Atiba olabilir demiştim. O olmadığını gördük. Haklıyız demiyoruz ama bu da bir çözüm olabilir diye bir çözüm yolu göstermeye çalışmıştık.
Tespitti yani. Evet.
Yaptığı strateji, yaptığı oyuncu değişiklikleri hepsiyle birlikte değerlendirecek olursak burada şey vardır.
Peki oyun muydu kaybeden?
Bir oyun, hocam oyundu.
Çok kısaca oradan sorayım. Oyun muydu kaybeden, kadro muydu?
Kasımpaşa her yerde kazandı. Yani oyunda kazandı, skor tabelasında kazandı, sahanın birçok bölümünü kazandı. Yani Kasımpaşa kendisine yakın, kendi kalesine yakın alanı da kazanarak oynadı. Rakip ortayı da kazanarak oynadı. Kenarları kazandı. Birebir eşleşmeleri kazandı. İki kale önünü kazandı.
Peki niye tribünlerden yönetime tepki?
Yani birçok şeyi kazandı.
Yönetim bunun neresinde olabilir? Düşünüyorum. Yönetim neresinde olabilir? Oluşturduğu kadroyla olabilir. Oyuncu seçimleriyle olabilir.
Hocam bence tepki şundan kaynaklanıyor. Şimdi sezona Çifte kupalı başlar Beşiktaş.
Tabii.
Arada bir tane daha alır. Katar'daki Süper Kupa finaline kazanır. 3 kupalı bir ekip. O 3 kupadan 2 tanesini kazanan teknik direktör Sergen Yalçın ki tribünlerin çok sevdiği bir Beşiktaş figürü. Onunla yollarının ayrılmış olması. Ha, Sergen Hoca istifa etmiş bile olsa bundan tabii o noktaya gelinmiş olmasından yönetim kurulunda sorumlu tuttuğunu gösterir bir tarafıyla.
O noktaya gelinmiştir. Anladım.
Sonra Önder Karaveli ile geçen bir süre var. Önder Hoca da Kasımpaşa ile oynadı galiba, değil mi? Ve kazandı deplasmanda. Öyle yanlış mı hatırlıyorum?
Valla çok iyi hatırlıyorum. Kaç maça çıkmıştır Önder Hoca? Bir bakmak lazım. Tabii ciddi bir sayı var ama yani bir süreçte başında oldu.
Tabii bayağı, bayağı oldu yani.
Evet.
Bayağı oldu. Devre olmadan önce gelmişti takım başına.
Tabii devreden önce geldi.
Yani fazla değişiklik yapılması, fazla oynanmış olması ki Beşiktaş son yılları böyle geçirmedi. Samet Aybaba tek sezon. Slaven Bilic 2 sezon full. Şenol Hoca 4 sezon full. Sergen Yalçın işte bir aradan girmişti. Abdullah Hoca bir tek ayrıldı.
Hı hı.
Sergen Hoca aradan girmiş oldu. Ve şimdi aradan iki teknik adam girmiş oldu. Yani aslında son yıllarda bir istikrar vardı. Bir teknik direktör istikrarı yakalanmıştı. Belki taraftar buna alışmış olabilir. Bunu beklemiş olabilir.
Peki o zaman
Ne olursa olsun devam edelim kararında olabilir.
peki soru şu hocam şimdi ya esas
Bu değişiklikler belki de yönetim kurulunu sıkıntıya sokmuş olabilir.
konu yapmıştır belki tribünlerde.
Evet. Mevzu etmiştir.
Ama soru şu şimdi hocam. 4 haftanın başında yeni bir teknik adam Valerien Ismael seçildi.
Evet.
Hatta sorgulandı şeyi de fakat Trabzon ve Alanya maçları ben de aynı fikrim. Kenardaki duruşu hiçbir şey diyebilirsiniz. Bence çok önemli şeylerden biridir.
Önemlidir.
Kenardaki duruşuyla, figürüyle tabii en önemlisi oyunu, oyun hakimiyetiyle. Onu ayrı göreceğiz. Daha biraz daha süreç gerekebilir. Yeni bir teknik adam getirdi Beşiktaş. 4 maç var.
Hı hı.
Ligin bitti. 3 maç mı var? 4 maç var.
4.
4 maç kaldı. Ve gelecek sezon.
Hı hı.
Teknik direktör yeni.
Evet.
4 hafta kala yönetim istifa sesi.
Evet.
Nasıl bir karar verilecek? Yani ne yapacak yönetim? Müthiş bir kadro mu kurması bekleniyor? Bu mali yapılarla, yeni spor yasasıyla geldikten sonra bu mali disiplinle bu çok iyi bir kadro yaratabilir mi? Çok eksiği var mıdır? Bu kararlar nasıl olacak? Valerien Ismael, ya çok enteresan futbol hocam. Şimdi diyelim ki adam hakikaten teknik adam olarak 4 maçta test edilir mi? Ama bir iç saha 3-0 Kasımpaşa mağlubiyeti, oyun ve skor mağlubiyeti bence sahada çok yüksek bir yerdir tribünler. Bir anda sorgulamaya başladı.
Hı hı.
Gelecek sezon ne taşınır buradan? Valerien Ismael taşınır herhalde.
Tabii ki taşınacak.
Yani sezon teknik adamı olarak.
Tabii taşınacak. Elbette şu da var. Yani kalan 4 maçta nasıl oyun çıkacak ortaya onu bilemiyoruz.
Fenerbahçe derbisi var. Bence çok kritik bir şeydir.
Kritik.
Ölçüdür taraftarın gözünde.
Ölçüdür. Ölçüdür. O alınacak sonuçlar, oynanacak olan oyun büyük ihtimalle şeyi taşıyabilir. Yani yeni olması sebebiyle. Beklendiği gibi giderse bir tarafıyla.
Teknik adamı.
Ama aksi de olabilir, onu bilemiyoruz. Ya seçim de var Beşiktaş'ta. Yönetim kurulu tekrar seçime girip aday.
Aday var mı?
Emin değilim hocam.
Rakip aday.
Takip tam bilmiyorum yani.
Ben de emin değilim. Yani Sayın Çebi tek başına gibi. Bir aday vardı ama ya imza mı toplama öyle bir şey oldu. Evet.
Galiba öyle bir durum vardı. Nasıl olacak bilmiyoruz ama şunu kesin biliyoruz. Beşiktaş'ta önemli bir iskelet var. Yani 6-7 ilk 11 oyuncusu devam edebilecek nitelikte ve yüksek performans verebilecek 6-7 tane ilk 11 oyuncusu var. Ama en az 4 tane ilk 11 oyuncusuna da ihtiyacı var. Kolay mı? Kolay görünmüyor.
Çok doğru seçimler gerekiyor.
Tabii çok doğru seçimler gerekiyor. Çünkü finansal engeller var.
Doğru.
Bu engelleri aşarak bir kadro kurmak gerekiyor. Ama her koşulda şöyle de düşünelim.
Yeni bir sportif direktörü var. Ceyhun Kazancı var.
Tabii yeni bir sportif direktörü var. Şöyle de düşünmek gerekiyor. Yerli yabancı uygunluğu nasıl olacak? O belirsizlik de olmakla beraber Beşiktaş'ın yerli oyuncu uygunluğuna sahip deposu çok kuvvetli görünmüyor.
Evet.
Yani ilk 11 için çok kuvvetli görünmüyor.
Sorun yaşayabilir bu konuda diyorsunuz yani.
Arızalardan bir tanesi, engellerden bir tanesi bu olacak ayrıca. Finansal engelleri de birlikte düşünecek olursak kolay değil kadro kurması. Yalnız şu da var. Mesela biz orta sahayı konuştuk Kasımpaşa karşısında. Oraya bir de Gedson eklenecek. Yani Joseph'in yanına. Şimdi Joseph'i siz Beşiktaş dışındaki 19 takıma teklif edin.
Koşarak alırlar.
Bir ekip bile hayır demez buna. Ne başkanı, ne yöneticisi, ne teknik direktörü, ne takım arkadaşları. Ha bu arada siz Joseph'le top oynadınız geçenlerde değil mi?
<laughs> Ya Joseph'le oynadım. Hatta kendisine sorma şansım oldu. Top oynadık.
Evet.
Ayak tenisi oynadık.
Ayak tenisi. Ne oldu maç?
Ya önemli değil. Maç önemli değil hocam.
Öyle mi?
Beşiktaşların morali bozulmasın.
Yenmişsiniz. Bazı öyle haberler geldi yani.
<laughs> Ben gerekli yerlere gerekli dedikoduları yaptım.
Kazanmışsınız. Öyle mi?
Haberler gitti tabii. Gerekli yerlere gitti. Ben de hakikaten sorma ihtiyacı da duydum. Gedson. Çok kısa bir süre sohbet imkanım oldu Josef de Souza ile. Gedson Fernandes sordum. Çok iyi oyuncu dedi.
Evet.
Onu duydum kendisinden. Yani böyle bir algı da var demek ki takım içinde böyle bir algı da var Gedson Fernandes için.
Güzel, harika. Hocayı sordunuz peki?
Sordum. Hoca da çok kısa Türk, yani işte tabii sormak haddime değil de physical oyun mu dedim. Fiziksel oyuna çok önem veriyor dedi.
Evet.
Onu söyledi. Yani gelecek sezonda bunu göreceğiz. Fiziksel oyun nerede fark yaratır? İşte daha iyi hazırlanmış veya kendisiyle hazırlamış olduğu bir takıma bunu uygulatabilmesi muhakkak görece olarak daha kolay olacaktır, daha başarılı olacaktır. Böyle ipuçları aldık şeyden, Josef Souza'dan.
Güzel, güzel.
Galatasaray evet en büyük maddesi tabii ki başkanlık seçimi Galatasaray. 30 Nisan'da yeni başkanı belli oluyor. Umuyorum Galatasaray için her şey hayırlısı olur. Neyse o kararları verir genel kurul. Ama Gomis eski Gomis mi diye bir başlık koymuş sevgili Mehmet Ertaş. Gomis eski Gomis mi hakikaten hocam? Çünkü santrfor mevki çok önemli bir mevki. Ve Galatasaray ara transfer Gomis'i getirir. Aldı mı istediği performansı veya alabilir mi? Esas soru şu, alabilir mi istediği performansı? Bir senesi daha var.
Tabii ki olmayacak. Çünkü yani zaman zaman Gomis önemli katkılar verecektir. Ama Gomis eski Gomis mi? Değil. Yani kim olabilir ki zaten?
36 yaştan bahsediyoruz. Kim olabilir ki?
Kim eski Eskisi gibi olabilir. Zaman sürekli futbolcudan bir şeyler çalıyor. Yani çünkü yüksek eforla oynanan bu sporda zamanla size eklenen şeyler var ki siz onu güzel tarif ediyorsunuz. Yani oyuncunun yazılımı güncellenir, oyuncunun oyun zekası, oyuna bakışı, kolektif aklı aynı zamanda bunlar artar.
Kolektif aklı,
Yani işin bilişsel tarafları artar ama fiziksel olarak her gün sizden yontar.
atletik özellikleriniz yavaş yavaş kaybedersiniz.
Tabii ki. Tabii onları kaybedeceksiniz. Koordinasyon da kuvvetin eksilmesiyle, dayanıklılığın eksilmesiyle, çabukluğun eksilmesiyle ki 3 fiziksel özellikten bahsettim.
Kaybedilen bir
Koordinasyon da kaybedilmeye başlanır. Mesela maçta şunu gördük. Altay deplasmanında. Önünde kalan 4 pozisyona girdi aşağı yukarı. Üçü net gibiydi. İki tanesinde şutu deneyemedi bile.
evet. Vuruş pozisyonu getiremedi.
Evet.
Vuruş pozisyonu getiremedi.
O sebeple zaman zaman katkı verecek olsa da eski Gomis olmayacak.
Tabii vazgeçilmez çıkıp ligin banko santrforu olup işte 30 golü mü bulmuştu geçen, değil mi geldiğinde?
Bu çok açık. 30 tane atmıştı ilk geldiğinde.
30 gol atmıştı. Aynı şeyi beklemek çok kolay değil Gomis'ten, değil mi hocam?
Kolay değil, haksızlık olur aynısını beklemek.
Haksızlık olur. Doğru, doğru, doğru.
Yani şimdi Ronaldo hala bir biyonik adam gibi atmaya devam ediyor. Güzel goller atıyor, kritik goller atıyor, etkili futbol oynamaya devam ediyor. Ama Ronaldo eski Ronaldo değil. Messi hala Messi ama Messi de eski Messi değil.
Ronaldo bile diyelim ya.
Yani böyledir. Mesut eski Mesut mu?
Bu işin kaderi böyledir.
Veya böyle.
Niye bırakılsın bu oyun? Bu çok zevkli oyun.
Veya siz eski Metin Tekin misiniz? Yani maşallah sizde olmadı yani.
Bir tek bende değişiklik olmadı hocam. Bir tek bende değişiklik. Evet ya, bir tek saçlar beyaz beyaz ama ben Josef'le maçı sonra söylerim. Kaç kaç bittiniz Josef'le ayak tenisi maçını sonra söylerim hocam.
Tamam. Onu soracağım size.
Hani ona gönderme yapıyorum diye söylüyorum. Saçlar beyazladı. Bir de bir şey söyleyeceğim hocam. Bu benim konumuzda yok ama dün Ersin yaşadığı da bir pozisyon vardı. Siz bunun ilkini şeyde söylemiştiniz. Nelson böyle bir şey yapmıştı. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Galatasaray'ın hangi kimle oynuyordu bilmiyorum. Nelson yani gerçek olmayan bir hareketi gerçekmiş gibi yansıttı.
Hı hı.
Yani kendine yapılmamış bir hareketi ve siz de bunu eleştirdiniz.
Eleştirmedim.
Hayır, hatta Nelson'u eleştirdiniz.
Şöyle söyledim. Yakışma.
Galatasaray'ı övdünüz, kulübü övdünüz.
Evet.
Yani Galatasaray'ın sadece ilk 11'de oynamak değil, bir de temsili vardır dediniz.
Doğru.
O kulüplerin temsili. Bu çok önemli hocam.
Doğru.
Bu sıralar çok ıskalanıyor bu ama bence çok önemli ve değerli.
Tabii çok. Evet.
O zaman söylemiştiniz, hatta tepki almıştınız. Ben de şaşırmıştım. Niye şaşırmıştım? Çünkü burada Galatasaray kulübüne bir övgü vardı.
Evet.
Nelson'a bir uyarı, haddimiz değil belki ama kendi penceremizden bir uyarı, Galatasaray kulübüne övgü vardı.
Evet.
Bence yanlış anlaşıldı.
Evet.
Ve bugün birkaç defa daha gördük başka sporcularda. Son örneğini de Ersin'de gördüm ben. Ben de bir Beşiktaşlı olarak Ersin'den ricam, yani ricam olabilir ancak başka bir şeyim olamaz. Ricam, ne olur bu futbolun güzelliklerindeki o fair play dediğimiz şeyi yaşatmak lazım. Ya onlara güveniyoruz biz. O genç oyuncu sporculara, genç sporcu kişiliklere güveniyoruz. Nasıl bakıyorsun bunu hocam? Ne olur diyorum ben sadece, bir şey diyemiyorum. Lütfen yapmayın diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Tıpkı o gün söylediğim gibi aynı şeyi söyleyeceğim. Beşiktaş'ta Beşiktaş formasını giyiyor olmak da sadece spor yapıyor olmak değil, profesyonelce Kazanmaya çalışan sporcuyu göstermek değil, aynı zamanda Beşiktaş'ı temsil etmek anlamına geliyor ki o temsil durumu belki de en önemlisi. Yani Beşiktaş'ta futbolu bırakmış eski sporcular zaman zaman tekrar gündeme gelirler. Bazısı attığı gollerle gelir, işte yaptığı başarılı performanslarla gelir ama bazılarının performansından çok kimliği, kimlik.
Evet.
O daha çok tabii daha çok konuşulur ve ona atfedilen değer diğerlerinin attığı 100 gol, 500 gol, 1000 golün önüne geçer.
Sporcu kimliği.
Çünkü en nihayetinde, en sonunda sporculuk biter, kimlik kalır.
Bir insanla karşı karşıyasınız.
Kimlik kalır, kişilik kalır. Sporcu kişiliğiniz, saha terbiyeniz, nasıl temsil ettiğiniz sizi daha değerli veya daha az değerli hale getirebilir. Konu Ersin'in daha değerli veya daha az değerli olup olmaması da değildir aslında.
Değil, değil, değil. Çok genç bir insandan bahsediyoruz.
Yaptığı spor çok değerlidir. Yaptığı spor çok güzel bir spor dalıdır. Kolektif bir iştir. Rakibi vardır. Oyuna saygı, rakibe saygı da gerektirir. Aynı zamanda bir de kulübü vardır. Kulübü de değerlidir. Bizim için kulübü de değerlidir yani.
Tamam hocam ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi üzerimde eleştirerek söyleyeyim. Yani biz de bunu bu yaştan ifade ediyoruz. Ersin 22-23 yaşında. Nasihat hakkında bir daha söylüyorum. Haddimiz değil. Benim kendi adıma nasihat değil ama nasihatın şöyle bir tarifi vardı. Kendi taze yiyemediğin ekmeği başkasına bayat olarak sunmaktır nasihat diye.
Hı?
Çok hoşuma. Çünkü ben de çok attım kendim. Şimdi diyorum ki Ersin'e yapma diyorum. Bu kolay değil. Biz de o işleri yaptık. Ama ne olur futbol oyunundaki fair play, sportmenliği siz taşıyın. Siz yukarılara taşıyın.
Hocam Ersin de yıllar sonra aynısını söyleyecek.
Tabii. Eminim, eminim bir Beşiktaş kimliğiyle kesinlikle bir kulüp kimliğiyle bunu diyecek.
Yapmayın evladım diyecek yani. Yapmayın güzel kardeşim diyecek yani muhakkak.
Umuyoruz bunu daha erken genç nesillere öğretirler. O yüzden onların o misyonu hiç unutmasınlar hocam.
Doğru.
Onlar hepsi birer idol.
Tabii ki.
Hepsi binlerce seyredeni var çocuk. Onu hiç unutmasınlar. Sadece kurtardığı topa bakmıyor. Yaptığı harekete, o insani, o kişiliğe de bakıyorlar. Ne olur o misyonlarını bence unutmasınlar. Dün görüntüler izledim. Trabzon şampiyon olmuş hocam. Adana Demirspor şehri gördünüz mü siz?
Gördüm tabii. Tabii.
Ya, tam bir futbol ve şampiyonluk şehri olmuş Trabzonspor. Hatta bugün sabah gelmeden haberleri izliyordum NTV'de. Biletler işte 10 dakikada bitmiş.
Evet. Hemen bitmiş.
Şey de hoşuma gitti hocam. Halkın profili de çok hoşuma gitti. Bayanlar, kadınlar, o kadar güzel bir kalabalık o biletleri ve full olacak tabii ki stat. Ve bir şampiyonluk kutlaması sloganıyla geri başlayacak haftaya. Nedir bu Antalya maçı hakkında görüşünüz? Trabzon. Tabii bitince geniş bizim bir Trabzon seyahatimiz olacak. Abdullah Hoca ile kabul etti sağ olsun. Onunla bir şampiyon şehri Trabzon'u, şampiyonluğu nasıl olduğunu bir konuşacağız. Çok güzel bir birlikteliğimiz olacak Abdullah Hoca ile ama bu şampiyonluğa bakışınız kısaca nasıl hocam? Antalya maçı da özelinde katarak.
Antalya maçı özelinde şöyle, Trabzonspor ilk defa tek maçla
Kaldı oraya değil mi?
Tek maça kaldı. Yani belki hiç gerek bile kalmayabilir. Bir şey kazanması gerekmeyebilir ama netice itibariyle daha önceki haftalarda işte en son önceki hafta Abdullah Hoca 4 puan gerekiyor demişti.
Cuma maçı var.
4 puan 2 maç demektir.
İki maç.
Yani kazansanız da kutlama yapılabilecek bir gün değildi o günler. Yani galibiyeti kutlardınız. Şimdi şampiyonluğu kutlama şansı belirdi tek maçta. O sebeple en güzel gündür, en harika gündür, en unutulmaz gün olacaktır.
Bayağı bir motivasyondur değil mi hocam?
Ne olursa olsun o gün unutulmayacaktır. Çünkü olumsuz bir durumda. İşte şampiyonluğu kutlamaya gitmiştik. O gün olmadı. Hatırlıyor musun? Şöyle de olmuştu, böyle olmuştu. O gün unutulmayacak. O gün sabah yaptıkları kahvaltıyı da unutmayacaklar. Stada gidişlerini de unutmayacaklar. Orada yaşadıklarını da unutmayacaklar.
O kadar haklısın ki hocam.
Hele ki eğer
Ben genelde gece uyuyamazdım, evet.
tabii istenen şampiyonluk olursa, gelirse o ömür boyu hatırlanacak gün olacak. Doya doya yaşamak, tadını çıkarmak herkesin hakkı. Taraftarların da, sporcuların da, antrenör ekibinde, yönetim kurulunda, emeği geçen herkesin hakkı olacak. Antalyaspor sert bir rakip. Nuri Şahin'le çok pozitif futbol oynuyorlar, iyi futbol, çok akıllı futbol oynuyorlar.
Benim de çok hoşuma gidiyor Nuri Şahin.
Ben de çok beğeniyorum.
Sevgili Nuri Şahin'in teknik adamlıkta başarılı gitmesi.
Çok da önemli performanslar bekliyoruz onun meslek yaşantısında. Ama ortada bir gerçek var. Buraya geldikten sonra Trabzonspor bir hafta daha demeyecektir bence.
O kadar büyük motivasyon ki hocam, niye biliyor musun? Şöyle de anlatabilirim. Yani oyuncuların ben buradan kaybederek çıkmasını çok zor görüyorum. Çünkü tamam bir takım oyunudur ama aynı zamanda bireysel de bir maceradır futbolculuk.
Tabii.
Orada şöyle bir motivasyon hocam. Hiçbir şey yapmayın o gün. O günkü maçı siz alın.
Tabii.
Bambaşka bir hikaye olacağını hepsi biliyor.
Tabii ki.
İşte Bakasetas yok ortada 7-8 haftadır.
Tabii.
Bakasetas'ın golüyle şampiyon olacaktır.
Tabii.
Gibi gibi bireysel motivasyon da çok bunda hocam. O maçtaki performans anlamında söylüyorum. Şampiyonluğun nasıl görkemli olacağını göreceğiz hep beraber. Şu, nasıl kutlayacaklar? Bu hafta mı kutlayacaklar ki ben öyle tahmin ediyorum.
Bütün şampiyonluklar bir süreç. Ama şampiyonluk günü final.
Tabii.
Final hep akılda kalır. Hep akılda kalır. Eminim siz bir finalde atmışsınızdır gol. Diğer attıklarınızdan çok o finalde attığınız anımsanır.
Hocam hala soruyorlar en attığı en önemli gol diye. Ben onu finali anlatıyorum. Fenerbahçe ile finali anlatıyorum. İşte Hasbelkader 2 golüm vardı. Hala sahne aklımda yani yapacak bir şey yok. O son sahneyi terk ediş vardır ya. O yüzden büyük motivasyon diyorum. Hakemlerimiz 13 tane hakem. Yeni gelen bir MHK Ferhat Gündoğan değil mi? O şeyinde bir dışarıda bırakılmıştı.
Evet. Hı hı.
Bundan sonra çalışılmayacağı kasmet değişti. Sabri Çelik geldi, MHK başkanı oldu ve hakemler tekrar geri döndü. Ve bunlardan biri de tabii ki bu işin başrolü Cüneyt Çakır'dı. Ve bir hakem alkışlandığını çok kolay görür müyüz hocam? Yurt dışında değil, Türkiye'deki maçta.
Hayır, görmeyiz.
Yurt dışında hepimiz alkışlıyoruz Cüneyt Çakır finali yönetirken hepimiz alkışlıyoruz ama kendi iç sahamızda bakın bu çok önemli bir şeydir.
Hiç görmeyiz.
Kararlar verirsiniz, gönderirsiniz ama halkın sağduyusunu, halkın jürinin kararını en belirleyici olan odur.
Bak, kamuoyu bekledi, izledi. Cüneyt Çakır gönderildi. Neydi? Fırat Aydınus isim hakemlerden söylüyor. Birçok hakem gönderildi. Halk seyretti. Basında yansımalar oldu. Dinlediler, okudular. Ve sonunda affedip çıktığı zaman kararını verdi. Veya fikrini söyledi kamuoyu, tribün. Ne dedi? Alkışladı. Bravo Cüneyt Çakır dedi. O baktı, o izledi, hepsini gözledi kamuoyu.
Doğru.
Buna bakışınız nedir hocam? Yani Cüneyt Çakır, onun da şöyle bir teşekkürü vardı Cüneyt Çakır'ın.
Evet.
Güzel sahneydi.
Antalya'da futbol severler Sezar'ın hakkını Sezar'a vermişlerdir.
Tam o düşünce hocam.
Öyledir. Birkaç ay sonra Kasım sonunda Dünya Kupası finalleri başlayacak. Dünya Kupası finallerinde binlerce profesyonel sahneye çıkacak. Bir kısmı futbolcu olarak, bir kısmı antrenör olarak, teknik adam olarak, sağlık ekipleri falan, onları destek departmanları şeyleri saymayacağım.
Ekip.
Bir de hakemler olarak binlerce profesyonel, futbol profesyoneli sahaya çıkacak. Aralarında belki tek Türk o olacak.
Bunun adı da Cüneyt Çakır.
Onun adı da Cüneyt Çakır olacak. Yani hiçbir Türk antrenörü, hiçbir Türk doktoru, hiçbir Türk fizyoterapisti, hiçbir Türk futbolcusu, hiçbir Türk analizcisi, yardımcı antrenörü olmayacak. Ama bir tane Türk orada olacak.
Bir Türkiye ismi anılacak değil mi hocam?
Evet.
Bir tek kişi bunu başaracak.
O sebeple de Antalya'da futbol severler o tek Türk'ün hakkını vermişlerdir orada. Alkışlamışlardır.
Sezar'ın hakkı Sezar'a gitmiştir değil mi o cümlenin tanımlamasıyla?
Ellerine sağlık. Gitmiştir tabii ki. Doğru.
Ben de dışarıdan izlediğim kadarıyla hiç doğru bulmadığım bir karardı.
Evet.
Cüneyt Çakır gerçekten dediğiniz gibi bir ülke temsilinde, sporun, ben futbolun içinde söylüyorum, en yukarı seviyede yer almış önemli bir Türk hakemidir.
Doğru. Kesinlikle.
Bunu lütfen unutmayalım deyip bu haftayı da burada noktalayalım.
Doğru.
Haftaya tekrar görüşmek üzere hocam.